Evet sevgili öğrencilerim, kısa hemen bir açıları tekrar edelim. Bakın bu bir ışın olsun. Başlangıç noktası belli. Burası sonsuza gidiyor. Bu da aynı şekilde bir ışın olsun. Başlangıç noktası belli, sonsuza gidiyor. Bunların bu başlangıç noktaları bir olan iki ışının oluşturduğu bu aralığa biz açı diyoruz. Bakın şu arada kalan boşluğa biz açı diyoruz. Açılarda açı çeşitleri diye bir konumuz var. Öğrencilerimizin için çok önemli. Bir, dar açı. 90 dereceden küçük olan açılara biz dar açı diyoruz. Şuraya baktığınız zaman dik açı, bakın tam dik olacak. 90 derecelik olan açılara biz dik açı diyoruz. Sonra 90 dereceden büyükse gitgide büyüyor, genişliyor. Biz buna geniş açı deriz. Eğer ki tam olarak bir doğru elde ediyorsam burası 180 derece oluyor. 90, 90, 180. 180 derecelik açıya doğru açı diyoruz. Bu tamamen bir daire gibi oluşturduğu zaman şöyle tam açıldığını düşünün. Şurada bir 360 derecelik açı var. Biz buna ne diyoruz? Tam açı diyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.